Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar şöyle bir manzaradan size çekim yapayım istedim arkadaşlar. Bakın böyle. Çok, ben burayı çok beğeniyorum. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. O kadar güzel objeler var ki. O kadar güzel ve çok. Evet arkadaşlar bakın. Bakın böyle buraya doğru. Evet, ördekler. Büyüklü küçüklü. Arkadaşlar burası Termede. Termede bir yer, yol kenarında. Şöyle size göstereyim. Çok güzeller. Evet. Her tür hayvan var bakın. Kartal. Arkadaşlar. Bakın böyle. Buradan kuzu alacağız arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar tavuk kuzuları. Şöyle size göstereyim.
Yeşil yap.
Çok güzel arkadaşlar. Rengarenk. Hemen evet arkadaşlar bizim beğendiğimiz kuzudan yaptı abi.
Yeşil yap.
Yapıyor yani, iki tane alacağız.
Yeşil yap bakalım bir.
Evet burada. Kuzucuk burada, kuzucuk. Kuzucuk. Evet arkadaşlar.
Ne daha?
Heh.
Tam şey demiyor böyle bir şey yapıyor ama iyi değil mi bu? İyi mi?
İyi işte.
Ye- yeşil yapılacak yere.
Bakalım.
Neresi yeşil yapılacak?
Yer yer.
Ot ot.
Ot.
Ha. Evet şöyle bir sürü var arkadaşlar. Bakın böyle.
Hiç böyle konuşalım. Bir sürü kesik. Bunları kes.
Evet arkadaşlar. Burada abi boyuyor kuzuları.
Evet, kuzuyu koyuyoruz. Güzel bir şekilde. El emeği göz nuru bu.
Evet.
Şeyin tam çalışması geldi ya.
Tam bir Dinamo'nun çalışması geldi.
Tamam mı?
Abi benek atayım mı? Benek atayım mı? Benek.
Yok yok. Benek atayım mı diyor.
Ha?
Benek yapayım mı diyor.
Benek atayım mı sade mi?
Sağda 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 sağda.
Sade.
Sağda kuyruğunu siyah yap. Kuyruğunu.
Kuyruğuna mı atayım?
Kuyruğunu at ya.
Evet, kuyruğu güzel oldu. Kuzumuz bakımlıdır yani.
Evet, evet.
Tamam.
Tamam buraya bak, buraya bak.
Bir, bir, bir tane daha yapıyorum aynısını. Bir tane daha yapıyorum değil mi? Harika duruyor. Geçen sefer almamıştınız değil mi abi?
Tamam. Aldık, iki tane aldık da.
Ha.
Bizim arkadaş da aldı.
Evet, iki tane de o almış.
Dört tane. Evet, iki tane daha almışım. İki de ben alacağım bir daha.
Aynısını mı yapayım?
Şurada. Böyle beyaz dursun bir tanesi.
Onu bize yapmadı mı?
Ha?
O bize yapılmadı mı?
Yaptım da e, yeşil olsun dedi.
Yok hayır. Abi şimdi yaptı, ben yeşil yeri ben yeşil boyayacaksın ama abi de hazırım.
He şey.
Şimdi kimisi beyaz istiyor, kimisi yeşil istiyor yani.
He, he, anladım, anladım evet.
Milletin şeyini, şimdi abi yeşil istedi, yeşil yaptım işte.
Anladım. He, tamam.
Yani e, herkesin keyfine zevkine göre yapıyoruz.
Bilmiyorum, sen bilirsin.
Biz burada boyamız, her şeyimiz.
Ya da bir yeşil beyaz alayım böyle.
E, tamam olur, bir fark etmez.
Birisi beyaz, birisi.
Bo- Boyaya dikkat et, kurumadı herhalde boya.
Yok, o hemen kurur beş dakika.
Azıcık kurusun, daha ıslak çünkü boyası.
Hmm. Sen şunu
Islak ıslak.
Heh.
kuyruğunu da bir siyah yap ama kuyruğuna
Onunki beyaz olsa olmuyor mu?
bir dakika, bir dakika abi, bir dakika, dur bir dakika, bir dakika abi.
Onunki beyaz olsun, beyaz gel gel.
Dursun bırak, o dursun.
Bu beyaz mı kalsın?
Beyaz kalsın.
O beyaz kalsın.
Tamam. Bu beyaz kalsın.
Bu da biraz daha duruyor, iyi duruyor değil mi? Kuyruğu kötü oldu.
E sen kendin boyattın. Burada vardı ki siyah kuyruklu olan diyor.
Nasıl?
Kuyruğunu diyor be,
Abi sen, sen bana şundan bir tane daha yapalım, bu kalsın tamam.
Tamam.
Olur mu?
Oha, ne demek bu?
Ama kusura kalmayın değil mi?
Aa, ama yeşil yapacağım.
Bak.
Ha, beyazı var mı?
Yok.
altını yeşil yapacak.
Yok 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 yok. Beyaz istem.
Yeşil mi olsun?
Yok beyaz, ikisi beyaz olsun. Altı beyaz olsun.
Beyaz olsun.
Aynen. Aynı şunun gibi yap. Şuna yaptığın gibi sağda kulakları, ağzı, gözü.
Bunun aynısını istiyor.
Ha, aynısını istiyor.
Bunun aynısı,
Tamam.
He,
aynısını yap, tamam mı?
Tamam.
aynısını istiyor.
Kulağı, kulağı istemiyoruz.
Ye bak. He?
Şey, e, kuyruk istemiyoruz.
Kuyruğu istemiyor.
Tamam, tamam, kuyruğu istemiyoruz.
Kuyruğunu istemeyeyim abi. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Yani senden ricam o sırtlarına falan boya değmesin.
Değil mi?
Şöyle size gösteriyorum arkadaşlar.
Boya boya.
Bakın.
Tavuklar var. Şöyle bunlar e, kırk liraymış arkadaşlar. Şöyle horozlar kırk lira. Bunlar kırk lira arkadaşlar. Şöyle buraya doğru kırk ve elli lira arası. Şöyle. Ay eşeklere bak, eşeklere. Seni gibi eşekler. Evet arkadaşlar böyle harika şeyler var. Evet. Keloğlan. Evet arkadaşlar burada her türden hayvan var. Çeşit çeşit. Evet bakın burada da Keloğlan. Keloğlan, Keleşoğlan. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Keloğlan'ın çıtısı bile var. Bakın. Çıtısı bile var Keloğlan. Ha Keloğlan, Keleşoğlan. Evet bakın. Şöyle size göstereyim. Evet. Çizgi film, e, bunun ismini hatırlayamadım şu an. Şu da Sünger Kafa. Bu da Melisa, bunun ismi neydi? Pepe, Pepe. Evet arkadaşlar bu Pepe, orada da Bebe vardı. Aha Red Kit de var. Hmm, Red Kit var, Rin Tin Tin var. Arkadaşlar burada Pepe'nin arkadaşı var. İsmi aklıma gelmiyor, unuttum. Böyle buraya doğru. Ve korkuyorum burada köpek mepek olur. Daha fazla ileri gidemiyorum. Orada Pepe var. Burada Bebe var. Pepe'nin kardeşi Bebe. Evet, Keloğlan'ın yedi cücesi var burada da arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada size tavşandan al da eşek, at, kuş, kurt, aslan hepsi var. Evet, bu yedi cücenin cücesi. Şöyle. Evet, şu eşekten almıştık arkadaşlar evde. Bizim eşeğimiz ama şeyi e, sepeti daha değişik bizimkinin.
Öyle mi? Niye arabada arabaya gitmiyor musun?
Evet, zürafalar da var.
Yani bunu alsam işte nasıl
Evet, zürafalar.
Yoksa olmuyor.
Tamam mı?
Evet. Seda, yaptın çekimini.
He? Evet.
Çekim yaptı Sevda Hanım ya. Bizi de çekiyor inşallah.
Evet.
Biz bunu direkt arabanın
Yani bunları
Evet, sizi de çekiyorum.
başına yaparsak.
inan ki biz e, keyifle yapıyoruz.
Ha.
Bak e, bu ürünlerimiz tamamıyla bizim
Ha, evet. Ha, Seda abiyi de çek, abiyi çek, abi de çek.
Şey.
ürünlerimizdir.
Ee, siz de teşekkür ederim bizi e, böyle e, bizden alışveriş yaptığınız için.
Rica ederiz, rica ederiz. Ne demek?
İnşallah memnun kalırsınız.
Tabii ki.
Yine bekleriz seneye.
Ben hep gelip gidiyorum, heves ediyorum. Burada gözüm böyle burada kalıyor. Ünye'ye geldik.
He.
Ünye'den bu, bu, e, annemi almaya geldik.
Anladım.
Aslında Ordu'ya geri dönecektik dedim. E, geçerken gördüm tekrar dedim gidelim.
<laughs> Teşekkür ederim. Geçen yine uğramıştınız, sağ olun. Bir iki sefer daha uğradınız. Geçen de verdim size.
Evet. Hı hı.
Hmm.
Evet.
Oldu, çok memnun oldum. Ee, yolculuk ne zaman?
Ben çiftlik kuracağım. Gerçeğini alamıyorum. Sahteleriyle çiftlik kuracağım.
Evet, sade ama bizimki bakımlı. Ee, bunlara biz çok güzel hizmet ediyoruz. Bak yani bunlar masrafsız, ot kuş bir şey yemez ama bunlar güzeller. Baktıkça bunlar için açılacak, ruhun açılacak.
Evet. <laughs> Evet.
E, güzel şeyler yani. Bunlar ne yapacaksın? E, canlısını bakamıyor, böylesini bari bakalım diyoruz.
Evet. Çiftlik kuracağım evin bir köşesine.
Evet. Vallahi ne güzel olur.
Bunları seveceğim orada.
Siz e, dönüş yapıyor musunuz yoksa sen e, burada mısın?
Evet. Yok, biz gidip dönüş gideceğiz Almanya'ya.
Ee, ne zaman gidiyorsunuz? Baya buradasın.
Ee, bir ay yok, bir ayda yok. Üç hafta falan.
Aa, iyisiniz ya bayağı inşallah.
Allah nasip ederse. Üç hafta sonra gideceğiz.
İyi, yine gelirsiniz, yine bekleriz ya bir şeyler değişik ürünler.
İnşallah inşallah, çünkü arkadaşlar da burada, hatta şeye tavuğa heves etmiş.
He? İyi verseydik.
Ee, bilmiyorum aslında, bir sorayım bakayım.
Bir telefon et ya, gelmişken verelim.
Kemal'im.
Evet arkadaşlar.
Canlı, canlı değil. Canlı değil.
Kuzuları aldık. Bağlayacağım, bağlayacağım. Dur acele etme.
Yok. Camdan. Cam.
Kuzuları aldık arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanal, ay, kemerimi de bağlayayım bu arada. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmak bedava. Evet, buraya doğru da var. Bir sürü. Buralarda hep kuzular, koyunlar, bütün hayvanlar var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.
Sakız mı?
Hoşça kalın.
Sakız mı istiyor? Sakız mı istiyor?